Allah Allah.
Ekranı da bir kapatıp açsana.
Ha.
Ha, yayında geldi mi şu an?
Geldi.
Hah tamam.
Tamam, ne yapacağım şimdi?
Şimdi abi burada
Bana yayın güncellenmedi.
Nasıl güncellenmedi ya?
burada biraz ileri geri Discord yayını diyor Kordi. Şimdi burada normalde sağda direkt map'ten de tercih edebilirsin. Ya da şu an bizde zorluk seviyesi olmadığı için biraz hareket edip hani üç beş kere hareket edip falan da bakabilirsin. Direkt map, map'ten de burası şurası falan diye de seçebilirsin.
Baba burası...
Ama okları tıklarsan ilerletiyor.
Tamam burasını ben sana...
Buranın yeri belli.
Buranın yeri bende belli değil kanka, sizde belli. <laughs> Bende yok öyle bir şey.
Burası sende de belli. Biraz o köprüye doğru bir bak anlarsın.
Gidince göreceksin zaten bak. Ama map'ten bulabilir miyim onu bilmiyorum. Yani hatırlıyorum yerinde.
Map'ten bulursun. Burası belli yani. Burayı Tuğkan abinin bilmeme şansı yok. Tuğkan abi sadece şu an çıkaramadı. Biraz aynen sola doğru bir baksa.
Aa lan bizim şeylerle ekiple kaldığımız yer. Şey. Hatırlıyor musunuz sahilde?
Evet. Köp şeyde kaldığımız diyorsun. Onun aşağı tarafı.
Dur bir dakika.
Ya onun ters tarafı herhalde. Yani burası Santa Maria Beach'in orası yani.
Tamam.
Aynen.
Şurası değil mi baba? Bak hatta dur bakayım. Ben sana direkt tek atacağım. Şuradayım. Türkiye'yi bu kadar yakından bulamam amına koyayım. Sayran teşekkür ederim. Next round. Stranded Deep devam edecek misin? Yok. Oo, Vinewood. Bak mesela çok spesifik bir şey değil mi? G T A evreninde yani Vinewood abi. Tabelayı gördün mü? Yani yıllardır sampı yap bilmem neyi yap. Burada sadece bir mantık kuracağım. Vinewood dediğin yer şehrin en yükselti yeridir. Burası altı şehirdir. Burası da yükseltidir.
Mango'nun üstü.
O zaman bura şurası falan olması lazım. Dur. Buralar falan olması gerekiyor. Ben hatta burada ya da bu taraf mıydı amına koyayım unuttum ya. Vinewood. Bekleyin. Tütüyor vermeyin. Kendim düşünüyorum. Allah baba. Benim hafızamda kalan şuraların olduğu ya. Ne bileyim amına koyayım. E iyi. İyi.
Bakayım. Ee, tertemiz ya.
Daha ne amına koyayım daha ne?
Yakın abi bayağı. Daha ne olacak?
Öyle tek atamam o kadar canım.
Koraycığım hoş geldin.
Koray sen şu an ezbere biliyorsundur bak burayı. Aa! Baba ben burada da rol yaptım mesela. Burası meslek.
Abi burada rol... Bro mesleğin yeri değil mi?
Aynen.
Evet bana da öyle, mesleğin yeri de mesleğin yeri nerede onu hatırlamıyorum işte. Yani tahminime göre ee,
İlerisi benim havaya uçtuğum yer.
Yani meslek yeri.
Vallahi mesleğin yeri. Aynen o taraflarda bir yerde de tam nerede?
Ya o taraflarda da yani şu...
Biraz
Dur bakayım. Sanki bu bölge yani şu bölge olduğunu düşünüyorum ama bu taraflar değil. Bu taraflar mıydı lan yoksa? Yok, kasaba tarafı değil ya. Böyle aşağılara gidiyorduk diye hatırlıyorum. Şöyle sallayayım burayı amına koyayım. Oha! Ebesininki. Bak bu kötüydü. Bu kötü şeydi. Mesleğin yeri değilmiş oğlum burası.
harbi mesleğin orası değilmiş bu arada.
Neredeymiş lan?
Evet ya burası baya baya şehrin göbeğinde bir yer.
Şehrin içi la.
Ana.
Bayağı benziyordu mesleğin oraya lan.
İlerisi sanki mesleğin girişi gibiydi.
Oo zengin semt bura. Yok. Şuradaki evden anlarım ben. Bir tık gideyim. Bizim malikane mi lan bura?
Aa bura şey yolu. <laughs>
Rehabilitasyon merkezi. Şöyle biraz gideceğim ben.
Parsons.
Böyle bir merkez bilmiyorum baba. Ramazan dur oğlum sakin ol.
<laughs>
<laughs> Gördün değil mi?
Gör artık mesajı. Her yeri biliyorum.
Aa. Aa buldum buldum. Burası şey olması lazım. Şuralar falan. Ana yolun çöl kısmı. <laughs>
<laughs>
Neresi solda çıktı değil mi?
O çöl de orası ya.
Oo. Bura şey değil mi işte bizim o pas attığımız yere giden yollardan?
Galiba. Galiba. Aa.
Baron, Baron'un oralara doğru işte.
Baron, ha Baron'un oralara doğru.
Buraya la.
Palworld atacağım mı? Yok ya. Az sonra bakarız.
Palworld şey ya bugün oynayacağız dedik ama.
Büyük güncellemeyi bekliyoruz arkadaşlar.
Bak bu karşı dağ bizim tepelere çıkıp atladığımız zıpladığımız dağ değil mi? Büyük dağ.
Bakayım. Yes.
Ha, orası mı?
Aynen orası baba. Bak burası da tam olarak şuralar falan.
Kasaba zaten kesin.
Babacım.
Sanki biraz solu mu?
Ya bir tık işte yani şu sahil kısmıymış. O dağ da karşıdan görünüyormuş yani. Daha sağ. Ya arkadaşlar bunları doğru sayalım lütfen. Tek atamam zaten. Bak bitti. Kaç puanım? You scored on iki bin ki hiç map bilmeyen bir adam. Bence iyi.
İyi, güzel.
İyi.